Türbeye gidecek miyiz? Bursa. <laughs> Sürpriz, çanta yok oldu. Umarım saçımdır. <laughs> Teşekkürler. Evet, bugün Bursa'dayız. Birkaç noktayı gezeceğiz. Bir günümüzü burada geçireceğiz. Saat Kulesi, Ulu Cami, e, oradan İnka'ya, belki de Cumalıkızık'a da gidebiliriz. O zaman ilk durağımız olan Saat Kulesi'nden başlayalım. Türbeye gidecek miyiz? Çekiyor musun? Ben arkadan konuşuyordum. <laughs> Şimdi Tophane e, Saat Kulesi'ne gideceğiz. Orada da zaten Bursa'nın Bursa <laughs> sürpriz, çanta yok oldu. Şimdi oradan da Bursa'yı ayaklarımızın altında göreceğiz. Biz daha önceden geldiğimizde orada yürüyen merdiven vardı. İnşallah çalışıyordur. Çünkü şu anda kırk derecelik bir sıcaklık var. Gel. Arada mikrofonu da kontrol edelim, sonra şey oluyor. Yanıyor ama. Çalışıyor. Şansımıza yürüyen merdivenler bozuk. Mecbur yürümeyen merdivenlerle ayaklarımızla yürüyelim. Saat Kulesi birazcık daha ileride. Bıçak koleksiyonu için Bursa Bıçak Müzesi. Her türlü çakı malzemesi de vardı biz geldiğimiz zaman. Burada da Üftade Cami ve türbesi varmış. Gittiğimiz yer Tophane Saat Kulesi. Onun içerisinde Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbesi de var. Zaten şurada da yazıyor. kırk derece sıcaklık olduğu için arkadaşım birazcık <laughs> yorulmuş.
Ben sıcağı seven bir insanım <laughs> ama kendisi yani sıfır kollu olsa dahi maalesef sıcaktan ee, nefret ediyor demeyeyim de sonuçta herkesin sıcağa ihtiyacı var ama sevmiyor yani. Ben severim sıcağı. Ben soğuğu sevmem. Burası da Saltanat Kapısı. Yani burada da yazısı yazıyor ama yazılar çok soyulmuş biraz. Çok net gözükmüyor. Cam zaten kırılmış. Ee, ana kapılarının en önemlisi ve en görkemlisidir diyor. Bursa surlarının ana kapılarının en önemli ve en görkemlisiymiş. Çok okunmuyor. Cam kırılmış. kırk derecelik sıcaklık. BİM'den su alacağız. BİM'in normal diğer BİM'ler gibi etkisi yok. Çok güzel olmuş bence. Şu anda Saat Kulesi'nin oradayız. Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleri de var. E, giriş tabelası o tarafta. Ve <laughs> o neydi? Umarım saçımdır. <laughs> Dur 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 dur. Burnumda bir şey var mı? Bu tarafta İstiklal Savaşı şehitlerimiz ve Osman Gazi'nin türbesi var. Bu tarafta da Orhan Gazi türbesi var. Şimdi de Saat Kulesi'nin oraya doğru gidelim. Osman Gazi Türbesi'nin ön tarafında arkadaşım gösterirse yer değiştirdiler şimdi.
Osman Gazi Han Türbesi'ne saygı nöbetiymiş. Yine mi kaydetmemişsin? Yine mi kaydetmedin? Baştan mı başlattın? Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi de Saat Kulesi bu tarafta. Saat Kulesi'nin tarafından da Bursa'nın manzarasını göreceğiz. Tabii buraya gün batımı ve ya da gün doğumunda gelmeniz daha güzel olabilir. Çünkü Bursa şu anda sizin ayaklarınızın altında olacak. Tophane Saat Kulesi. Burada da zaten savaşta kullanılan toplardan Saat Kulesi. Ve şimdi çok da yaklaştırma ya. <laughs> Bursa'yı ayaklarımızın altında hissetmeye hazır mıyız? beş saniye sonra beş, dört, üç, iki, bir. altı yüz yıl önce buradan imparatorluk olarak bakıldığında ben burayı imparatorluk olarak yapacağım diyen devlet büyüklerimiz şu anki yeni nesile baktığımız zaman da story atmak için geliyor sadece buralara. Şimdiki rotamız Ulu Cami. Ulu Cami'ye gidelim. Orada da bir gezelim. Sonra İnka'ya, oradan da Cumalıkızık. Ya da önce Cumalıkızık, oradan İnka'ya. Şimdiki rotamız Bursa Ulu Cami. Normalde yol tarafından da gidebilirdik ama manzaranın olduğu yerden gitmek daha hoş bir şey bence. Bu taraf yeşillik, burada han var. Güzel. Burada kapalı çarşı da var. İçerisi kapalı çarşı. İçerisi kapalı çarşı.
Buradan sağa doğru döndüğümüzde Ulu Cami karşımızda olacak. Yani karşımızda değil ama sol tarafımızda olacak. İnsan trafiği. Ve işte Ulu Cami'nin minaresi gözüktü. Çok kalabalık. Havanın güzel olmasını değerlendirdik. Herkes değerlendirmiş.
Gezeriz işte, yemek.
Ulu Cami altı yüz yıllık ikonik bir yapı.
Yukarı, yukarı.
Taş sütunları, dev kubbeleri, gerçekten büyük bir ihtişamı var. Ve çınar ağacı da var. Asırlık çınar diyebiliriz. Ve Ulu Cami. Ulu Cami'nin içerisindeyiz. Ee, kıyafet kuralı olduğu için etek ve başörtüyü ileride geri güvenlik kısmından alıyorsunuz. Bu şekilde gezeceğiz. Hatta bu tarafta da var. Batı kapısından girdiğiniz zaman batı kapısından, diğer kapıdan girdiğiniz zaman da diğer kapıdan alabilirsiniz. İnsanlar burada ibadet yaptığı için kısa keseceğim. Şimdi buranın en ilginç yanı caminin tam ortasında şadırvan olması. Dünyada çok az camide böyle bir şey var. Su sesinin huzur verici olması. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama biraz daha yaklaşalım bence diğer taraftan. Biz bu girişten girmiştik. İşte şöyle. Bu duvardaki hat sanatları da yirmi tane dev yazısı.
Çok güzel sanat eserleri var. Arkadaşlar bence Bursa'ya geldiğiniz zaman yani ilk gelmeniz gereken yer Ulu Cami. Çünkü tarihi yapısıyla, yılıyla bize tarih hissettiriyor. Ve bence bu çok güzel bir şey. Hadi gidelim. Evet. Mikrofonumuz açık. Şu anda Cumalıkızık'tayız. Şimdi burayı gezeceğiz. Burası da yedi yüz yıllık bir yer olarak düşünün. Google'a yazdığınız zaman, Cumalıkızık olarak yazdığınız zaman ilk çıkan yerlerden bir tanesi bu çınar ağacı. Taşlar çok e, yamuk yumuk, o yüzden yürürken de dikkat edin. Bazen böyle yalpalabiliyorsunuz. Bazen ayağınız kayıyor. O zaman Cumalıkızık Köyü'nün sokaklarına girelim. Cumalıkızık Köyü UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Girişten itibaren bir sürü hediyelik eşya, magnet ya da gözleme yemek isterseniz gözleme. Yani girişten itibaren var. Annem de annem. <laughs> Aa, bu benim Civo Civo'ya benziyor. Bunu videosunu da çekmiştik. Civo Civo. Aa, kızım da kızım da var. Çok tatlı bunlar. Magnet almak isterseniz magnetler var. Tarihi çınar ağacının da magneti varmış burada. Kültür ve yaşam konağıymış burası. Buraya sakın topuklu ayakkabıyla gelmeyin. Çünkü zemin böyle girintili çıkıntılı olduğu için yani ben spor ayakkabı ile birlikte bu haldeysem, yani yamuklu yumuklu yürüyorum. Topukluyla gelmeyin.
Neredeyse bir böyle beş altı dakika yürüdük ama bu beş altı dakika yürüme mesafesinde bile buraya kadar her yerde bir dükkan var. Her yerde bir hediyelik eşya var. Gözleme, e, Türk kahvesi içmek için yerler var. Kahvaltı da var. Yani çeşit bol. Zaten kalabalık bir yer olduğu için bu şekilde olması daha güzel. Mesela Türk kahvesi, çay, ayran, karadut. Hepsi varmış burada. Şimdi cin aralığını bulmaya çalışıyoruz. Öyle geçiyordu. Orayı da bir gösterelim size. Tabelaların başında yedi yüz yıllık tarih de yazıyor. yedi yüz yıl ya. Maşallah. Gerçekten güzel ya. Bazı yapılar tahrip olmuş ama. Buradan gidelim. Normalde tabelalarda yazıyor ama hiç bizim gideceğimiz yerle alakalı bir tabela göremedim. Görsem zaten oraya yöneleceğiz. Aşağı diyor. Cin aralığı N on yedi. Yukarıda oluyor herhalde ya. Burası on iki. Yukarıdan. Meğersem yazıyormuş, biz görmedik. yirmi burası, on dört burası. Acaba bu taraftan mı? Önce bir yukarıya bakalım ya. Buraya gittikçe artıyor. yirmi iki yazıyor kapı numarası. Aşağıda kaldı büyük ihtimalle. Evet, cin aralığı yazıyormuş burada. Aziz Allah Celle Celal. Ha, burası galiba. Ayakkabıdan çıkan ses çok hoş. Teşekkür ederiz. Geldik.
<laughs> Cin aralığı. Gerçekten çok dar. Fotoğraf mı çekiliyorsunuz? Geçeceğiz çünkü. <laughs> Teşekkürler. Cumalıkızık. Gerçekten tarihi bir yer. Cin aralığını da gördük. Sokaklar bu şekilde.
Önceden bunlardan bu kadar yoktu.
Önceden bu kadar yoktu, evet. Yani şöyle söyleyeyim, biz her geldiğimiz sokakta bir fotoğraf çekilmek için bir alan bulurduk. Ama şu an her yerde bu şekilde var. Ya bir de nama, e, ezan okunuyor, o yüzden kaydı durduralım. Evet, şimdi de İnkaya. Oraya gideceğiz. Orayı da navigasyondan belirleyeceğiz. Magnet almak için birçok nokta var burada arkadaşlar. Eskiden böyle değildi burası. Her tarihi yapıyı bu şekilde görebilirdik. Ama şu an onu göremiyoruz çünkü <laughs> hep önlerinde bu şekilde hediyelik eşyacılar var. Ama yine de güzel. Görülmeye değer. Şimdiki geldiğimiz yer İnkaya Tarihi Çınar. Burası da en yaşlı sakinlerinden bir tanesi. altı yüz yıllık bir çınar ağacı. Maşallah diyelim. <laughs> Gerçekten çok güzel. Altında çay bahçesi bulunuyor. Ağacın dallarını da özellikle korumalık koymuşlar. Şunlar. Gövdesine doğru gidelim. Yani on kişi anca sarılır. Mesela sarılmaya çalışıyorlar ama sarılamıyorlar. Wow.
Doğu Çınarı'ymış. Latince ismi de Platanus orientalis. Çok güzel bir Doğu Çınarı. Yaşına ağaç numarası var, ağacın kodu var. Yaşı maşallah. Yani maşallah diyelim sana. Çok güzel. Ben bayıldım ya. Buraya gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Biz de burada bir oturalım ve bir çay kahve içelim. Anıt ağacının altında çay kahvemizi içelim biz de. Son durağımız olan İnkaya Tarihi Çınar Ağacı'nı da gördük. Ee, Bursa'da bir gün geçirdik. Bence gayet güzeldi. Ee, geçmişe bir yolculuk yaptık. altı yüz yıllık yerler gördük. yedi yüz yaşında, altı yüz yaşında yerler gördük. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son <laughs> çayımızı içtik. İstanbul yolcusu kalmaz.